Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz Marmara Depremi.
Geliyor ana, sesi geliyor.
Bir tane amanızdaki asker.
Ana sesi geliyor, yaşıyor anacığım. Yaşıyor değil mi? Anne.
Kimse yok.
Bak geliyor.
Ne yapacak kamyonun?
Oldum ya biliyor musun?
Amca. Annemler yan tarafta amca oldu buradan. Amca. Ay karnım. Amca hemen buradan ne olur.
Gel beraber.
Amca.
Benim annem.
Sen sakin ol şu an.
Sakin ol.
Benim de yakınlarım gitti.
Kiriş kirişe de kalmış ya.
Yeğenim gitti, hepsi gitti. Sadece korkma Elif, gel.
Öldü amca.
Gelin ya, ne olur ya.
Amca kardeşim.
Gel. Baban nerede? Tamam gel. Tamam gel, korkma gel.
İstanbul'da yaşanması beklenen Marmara Depremi ile ilgili incelemelerde bulunan Profesör Doktor Cenk Yaltırak, depremle ilgili olarak en az 7,5'la vuracak, 2,5 dakika sürecek dedi. Uzmanlar tarafından sıkça dikkat çekilen ve alınan önlemlerle ilgili tartışmaların sürdüğü Marmara Depremi konusunda olası senaryolar ortaya çıkmaya devam ediyor. Jeoloji Profesörü Cenk Yaltırak, verilere göre olası Marmara depreminin büyüklüğü minimum 7,5 olacak. Depremin zararını 17 Ağustos depreminden 2 kat büyük olacağını %100 biliyoruz. Bizim derdimiz artık bilmek değil, nereye, nasıl etkileyeceği dedi. Kararda yer alan habere göre beklenen Marmara depreminin Osman Gazi Köprüsü'nün olduğu bölgeden başlayıp hızla batıya doğru ilerleyeceğini söyleyen İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Jeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Yaltırak, 2000 yılından bu yana tarihsel depremler ve fay modelleme araştırmaları yürütülüyor. Marmara'nın 1500 yıllık deprem tarihini ortaya çıkaran Cenk Yaltırak, bölgeleri ve fayları tarihsel verilerle araştırıyor. Araştırmaları sonucunda Profesör Yaltırak'ın yaptığı tespitler şöyle. 1500 yıl içinde 253 deprem meydana geldi. Birden fazla yeri yıkmış 38 büyük deprem var. Son 100 yıl içerisinde bunlara örnek Marmara Adası depremi, Çınarcık depremi, İzmit depremi. Bu depremlerde ne kadar alan yıkıldığını, fayın büyüklüğünü, ne kadar alanı etkilediğini biliyoruz. Marmara'da bir depremin birden fazla yeri yıkabilmesi için büyüklüğünün 7'yi aşması gerekiyor. Elimizdeki veri setinde 38 tane 7'nin üzerinde deprem olduğu ortada. Burada dikkat çekici olan yıkım alanlarında 557, 989, 1509 İzmit'ten başlayıp Tekirdağ ve Bursa'ya kadar yıkım raporları gelen deprem serisi bu 3 depremdir. Bu yıkım alanlarını bildiğimiz için çalışmalarımızda biraz daha ilerleyerek tüm yıkım verisine ulaştık.
Biz tarihsel depremleri, hasar alanını ve fay boyutunu yazdığımızda depremin hangi büyüklükte olabileceğini gösteren bir kodla elimizdeki deprem verileri ile yıkım raporlarına bakarak bulduğumuz deprem verilerine aynı olduğunu %100 tespit ettik. 2026'ya kadar deprem olacak. Marmara'da olası bir depremin en az 7,5 büyüklüğünde olacağını söyleyen Yaltırak, bu raporların sonuçlarına göre biliyoruz ki fayın kırılması için 7,5'tan büyük deprem olması lazım ve elimizdeki verilere göre öyle de olacak. Tespitini yaparak şöyle devam etti. Bu çalışma bize gösterdi ki atım yoksulluğundan dolayı az miktarda bir atım birikse bile fayın kendisi çok derine uzandığı için büyük depremler oluyor ve uzun süre uzuyor. Marmara'da 20 yılda 6 deprem olmuş ve 7. deprem olmaya başlıyor. Elimizdeki verilere göre biz bu depremi 2019 ile 2026 arasında olacağını ve 2,5 dakika kadar uzayabileceğini görüyoruz. Yaltırak, depremin İstanbul depremi değil Marmara depremi olacağını bildirerek ülkemizde herkesin önlem alması lazım. Bazı evlerin değiştirilmesi gerekirken bazı bölgelerde hiç oturulmaması lazım uyarısında bulundu. Tabii genel olarak baktığımız zaman farklı profesörlerin bu konular hakkında farklı teorileri var. Örnek vermek gerekirse ABD'li jeofizikçi Tom Parsons'a 2004 yılında depremin zamanlaması ile ilgili olarak şu ana kadarki en önemli çalışmalardan birini yaptı. Parsons'a göre 2034'e kadar Marmara Denizi'nde 7'den büyük bir deprem meydana gelme ihtimali %62 olduğunu vurgulamıştır. Bir deprem sonucunda meydana gelen can kaybı ve yaralanma oranları depremin büyüklüğüne, yerine ve saatine, zeminine ve bu zeminlerdeki binaların dayanıklılığına bağlı olarak değişiyor. Bu yüzden 7,5 büyüklüğündeki bir deprem senaryosu için net bir can kaybı tahmini yapılamıyor. Rapora göre 7,5 büyüklüğündeki bir deprem gece saatlerinde meydana gelirse ortalama 14.000, gündüz saatlerinde meydana gelirse 12.500 kişi hayatını kaybedebilir. Böylesi bir depremde 8.000 kişinin ağır yaralanması bekleniyor. Bu sayıya ek olarak yaklaşık 40.000 kişinin daha hastanede tedavi görmesi gerekecek. Ancak deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür bu can kaybı tahminini iyimser buluyor. Yani en iyi senaryo olarak can kaybında bunu düşünebiliriz. İstanbul'da 1 milyon 600 bin bina var. Ben şimdi size desem ki İstanbul'daki binaların %99'unda insanların burnu kanamayacak, bu çok iyimser değil mi? %1 demek 16 bin bina demek. 16 bin binayı 4 katlı düşünün. 64 bin kat yapar. Her kata 2 daire koyun, 128 bin daire yapar. Her daireye 4 kişi koyun, 4 kere 128 bin sizi 500 bine getirir.
Binde 5'e gitseniz bile yine on binlerce can kaybı olabilir. En riskli alanlara bakacak olursak Fatih, Silivri arası ve adalar. 2019 resmi verilere göre İstanbul'un en yüksek nüfusa sahip ilçesi 954 bin kişi ile Esenyurt. Burayı 793 bin kişi ile Küçükçekmece ve 745 bin kişi ile Bağcılar izliyor. Bu bölgeler aynı zamanda uzmanların en riskli gördüğü yerler arasında. Adalar İstanbul'daki en az nüfusa sahip olan ilçe. Ancak fay hattına yakınlığı nedeniyle riskli bölgeler arasında yer alıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Tayfun Kahraman, İstanbul'da Fatih'ten Silivri'ye kadar özellikle kıyı bölgesi ki fay hattına da en yakın yerleşim alanları, adalar da tabi bunun içerisinde en riskli alanlarda bulunmakta. Deprem dalgalarını ilk olarak alacak ve depremin etkisinin de en yüksek alacağı yerler olarak belirtmiş. Profesör Doktor Naci Görür de Avrupa yakasındaki özellikle Küçükçekmece ile Silivri arasında zemin kötü kaliteli bir zemin. Zeminin iyi olmaması deprem dalgalarının orada daha fazla hareket etmesine neden olabilir. En büyük yer hızı orada olur. Binalar daha fazla sallanır. En büyük yer ivmesi daha fazla olur. Dolayısıyla binalara yatay yük daha fazla biner. Binanızın temeli ve kalitesi iyi değilse yıkılma olasılığı da artar. Dolayısıyla can kaybı da artar olarak belirtmiş. Binalar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerine göre İstanbul'da 1,6 milyon yapı var. Şehirdeki toplam bina sayısı ise yaklaşık 1,2 milyon. 7,5 büyüklüğündeki bir depremde İstanbul'daki binaların ortalama %57'sinin hasar görmeyeceği tahmin ediliyor. Ortalama 200 bin bina ise orta ve üstü seviyede hasar görecek. Bu binalardan yaklaşık 50 bini ağır hasar görecek veya yıkılacak. 2012'de Türkiye çapında kentsel dönüşüm projesi başlatıldı. Başta devlet daireleri, okullar ve hastaneler olmak üzere yüz binlerce binada kentsel dönüşüm projeleri tamamlandı. Çalışmalar sürüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum 17 Ağustos 2020'de yaptığı açıklamada 2012 yılından bugüne tüm Türkiye'de 1 milyon 410 bin konutun dönüşümünü gerçekleştirdik. İstanbul'daki riskli binaları dönüştürmeye yönelik projelerimizi sürdürüyoruz. Türkiye'de acil dönüştürülmesi gereken 1,5 milyon konut var. 300 bini İstanbul'da. 5 yıl içerisinde bunların dönüşümünü sağlayacağız diye belirtti. Daha çok devlet daireleri ve okul, hastane gibi olmazsa olmaz kurumlar depremi güvenli hale getirildi. Asıl yapılması gereken halkın oturduğu yerler. Halkın oturduğu yerlere hemen hemen hiç el atılmadı. Asıl can kaybının orada olacağını düşünüyoruz.
Aynı şekilde İstanbul ili olası deprem kayıp tahminlerinin güncellemesi raporuna dayanarak İstanbul'un ilçeleri hakkında detaylı bir istatistik çalışma yayımlandı. Bu çalışmaya göre en fazla orta ve üstü hasar alması beklenen bina Fatih, Küçükçekmece, Bağcılar ve Esenyurt'ta bulunuyor. İBB Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı Tayfun Kahraman ise yerinde hasar tespiti ve güçlendirme çalışmaları olduğunu söylüyor. Yol açacağı mali kayıp 120 milyar TL. Rapora göre 7,5 büyüklüğündeki bir depremde binalarda oluşacak hasar 68 milyar TL'lik mali kayba yol açacak. Binalardaki elektrik, su, doğalgaz sistemleri gibi diğer hasarlar da eklendiğinde mali kaybın 120 milyar TL'ye çıkacağı öngörülüyor. Ancak olası bir depremin yol açacağı ekonomik kayıplar sadece binalardaki hasarla sınırlı kalmayacak. Açıklamalar bu şekilde devam ediyor. Peki siz neler düşünüyorsunuz bu deprem hakkında? Sizce can kaybı ne kadar olacak? Sizce binalar ne oranda yıkılacak? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.